Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Sabah ben kuş puanlamaya gitmiştim Nasuh Efendi. İki tane yeni yeni kendini teke almak üzere olan yavrumuz vardı. Yani yavru ekesi diyelim. Onları kaldırmış. Maalesef atmacamız hayvanları mahvetmiş. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tanesi ölmüş, evet. Aynen öyle vallahi ölmüş. Bunun sırtına yarmış. Bunun sırtını yarmış. Mahvetmiş hayvanı. O da ölmüş zaten. Buna ne yapmış? Bunun da yarısı yok herhalde. Evet, buna da takmış arkadaşlar. Bunun da kuyruğunun bir kısmı yok. Hayvanı böyle kanadının bir kısmı yok. Tüylerinin sağlam tutmuş, düşürmüş bunu. Buna vurduktan sonra bunu düşürmüş. Yazık. Vallahi yazık. Yani bu sene ağız tadıyla şöyle güzel bir kuş uçuramadık arkadaşlar. İnanın bu kaçıncı oldu ya. Yani ağız tadıyla şöyle güzel bir takım kuş uçuramadık ya da bir tane kuş uçuramadık. Mahvetti bizi ya. Şunlar hep kanat ekesi. Çok güzel başlayan hayvanlardı. Ama işte görüyorsunuz sonuç. Oyun kuşunda maalesef yani atmacamız bizi bitiriyor ya. Gerçekten bir saniye şunu bir kapatayım. Hayvanlara su vermesin dedim ilk etapta çünkü korkuyla şey olur diye. Şimdi ben verdim arkadaşlar suyu. Hayvan maalesef gördüğünüz gibi mahvetti. Yazık günah, emek veriyoruz ama emeklerimiz de bu şekilde hiç oluyor arkadaşlar. Yani gerçekten zor. Oyun kuşu zor. Oyun kuşu zor. Şu bileziğini düşeyim de. Maya, ne oldu kızım? Ha? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Tamam çekil. Tam defter o, çekil, hayır. Eşek sıpası. Dur. Maya hanımefendi, Maya. Sevgi manyağı Maya. Sevgi manyağı bu da. Bunlar can arkadaşlar, can. Bunlar can arkadaşlar. Bunlar can arkadaşlar. Bunlar can. Şu Maya'nın kulübesini biraz geriye alacağım biraz da. Şuraya arkaya alacağım arkadaşlar. Burada kuşlara çok yakın. Hayvanları ürkütüp kaldırabiliyor.
O da hayvanlara parlak vermiş gibi oluyor, sıkıntı oluyor. Şimdi birazdan onları bir yapayım. Bu eski hali. Yenisini de size çekerim. Bunu geriye alacağım. Şöyle çatısını ev tipi yapayım bunun da. Bir ayar vereyim bakayım nasıl olacak. Ona göre bir sistem yapacağım şimdi. Birazdan onu da görürsünüz arkadaşlar. Bakalım neler olacak ilerleyen zamanlarda. Kuş atacağım ama ya öyle bir uçsun. Bir tane atacağım bakalım. Ya teki aldığımız kuşlar arkadaşlar, burası yol olduğu için girmiyor. Hedefe girmiyor, sıkıntı oluyor. Yani gel alçalığa gelmiyor hayvanlar çünkü yoldan dolayı arabalardan ürküyorlar. Vallahi bu sene ağız tadıyla şöyle güzel bir kuş uçuramadık, ona üzülüyorum. Yani ekeliğe geldiler, hep ekeler de içeri sokulmuyor, aşağı inmiyor. Vallahi ne olacak bilmiyorum, mücadeleye devam. Zaten ben ne zamandır kuş uçurmuyorum, kendim nasıl uçuruyor. Yani şu kuşlar iki kere tüye girdi, üçüncüye girdi bilmem ne derken strese girdim yani. Gerçekten hani yani soğudum diyorlar ya, soğudum vallahi. Atmaca bak iki tane yavru ne güzel başlayan kibrit gibi yavruları anasını bellemiş yani, yazık günah ya. Vallahi yazık günah, emeklere yazık günah. Neyse bakalım. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Evet kardeşim, ille de uçan dedin, al uçuralım. Maşallah sana. Maşallah. İlk sefer arkadaşlar. Atmacaya rağmen bıkmıyoruz, uçma devam. Bakın kuş aldı kafayı dikti gidiyor, görüyor musunuz? Oyun kuşunda aradığımız özellikler, girişini çekemedim ama. Ay maşallah sana be. Vallahi boynum ağrıdı, yemin ederim. Maşallah. Arkadaşlar gelişini tam çekemiyorum. Çünkü güneşe geliyorum. Bu tarafa oturdum. Buradan da çekemiyorum.
Şu ana kadar e, iyi gidiyor. Performansı iyi. Kuş erkek. Yavruya kusuyor. Kanat ekesi. Gayet güzel yani şu ana kadar arkadaşlar. Biraz yavaş ama o da hamlığına veriyorum ben onu. Çünkü yaklaşık dört aydır hayvan tüyü de ikinci tüye girmiş. Kanat e, yedide şu anda. Kanat yediden geri başlamış. Maşallah. Bu videonun arasına bunu da sıkıştırmış olalım. Hayvan biraz da içi boşalmış yavruya kustuğu için arkadaşlar. Doğal olarak yavaş yavaş antrenmanlayacağız. Ee, bakalım bugün dördüncü, beşinci nasıl uçuruyordu bunu ama kaç kere uçurdu, ne zaman uçurdu bilmiyorum. Ben bayağıdır kuş uçurmuyordum tek başıma. Bugün bir gaza geldim. Sizin için uçurayım dedim. Kim ne yapıyor onu da tam bilmiyorum ama bakalım sizler için kaldırdık. Çekiyorum birkaç seferini. İnişini de çekerim arkadaşlar. Ondan sonra ilk baştaki videomuzu ekleriz. Atmaca saldırmış kuşları zaten sabah mahvetmiş. Nasuh Efendi de köyde zeytin toplamaya gitti. Hazır Nasuh yokken sakin sakin bir kuş uçuram. Kuşumuz geziyor arkadaşlar şu anda yukarıda. Atmaca sabah mahvetmiş. Çok güzel attı. Aferin. Es geçti. Yani atmaca sabah arkadaşlar iki yavrunun ikisini de içine etmiş. Hatta yavrunun birisi öldü arkadaşlar. Çektim en başında videonu gördünüz. Ölmüş. Yani yazık günah ya emeklerimize. Şurada trafo var bakın. Karşıda bakın görüyor musunuz? Şöyle şöyle zoomlayayım. Şu iki trafoda kalıyor arkadaşlar. Bu arada Tevfik de sabaha geçtiği için kuş uçurmuyor. Olan bize oluyor. Aferin çok güzel geldi. Ama girmedi. Yani arkadaşlar bunları hep girmesi lazım atıp geldiği zaman. Hayvan şu anda tabii yani tam performansında değil. İnşallah üstüne koyar. Güzel bir kuş izleriz. Bozdumanlı erkeğimiz vardı, ona da atmaca vurdu arkadaşlar. Kuyruğunun yarısını aldı. Bozduman yine bir tane daha erkek vardı. Aferin öyle attım mı şuraya içeri bir sokul yavrucum ya. Bir sokul ya. Şimdi bizim burada etkenlerimiz de var arkadaşlar biliyorsunuz yol. Şurası yol. Yoldan araba çok geçiyor. Bugün sakin pazar günü ama gerçekten hafta içi ne sabah kuş uçurabiliyoruz. Saat yedi altı buçukta başlıyor arkadaşlar. Zaten hava altı buçukta ağrıyor. İnsanlar öbür taraftaki ışıklı şey, yolu kullanmamak için buradan ışıksız yerden geçip hızlıca gitmeyi şey yapıyor. O yüzden burası otoban oluyor. Vallahi sabahları burada ne sabah ne de akşamüstü iş çıkışı burayı kullanıyorlar. Yani hiçbir şekilde dirlik vermiyorlar bize araçlar. Zaten yola da yakınız. Hayvan geziyor. Aferin. Seferlerini çekeyim arkadaşlar ben size.
Tavukların yanına geldim arkadaşlar. Bura biraz daha uzak. Altına girmiş gibi olmayalım kuşun. Kuş güzel gidiyor. Valla otuz metreleri devirdi demin. Aferin. Gir. Eşşoğlu eşek ya. Eş. Şimdi girecek evet. Aferin. Dön lan eşşoğlu eşek. Allah seni kahretmesin. La birden dalı veriyor arkadaşlar. O yüzden gir la bu sefer artık hadi. Kaç tane geçtin ya? Eşek sıpası. Hadi artık gir ha. Bak ya. Hadi gir lan. Eşek sıpası. Dön gir. Dışarıda patladı. Eşşoğlu eşek ya. Bu kadar es geçersen öyle olur. Salak. İnecek. İnecek arkadaşlar. Bakalım nereye iniyor. Maşallah. Tam hedefine indi arkadaşlar. Kuşumuz. Dediğim gibi kuşumuz kanat ekesi. Ulan nereye? Bahçenin içine girdim ya. Şuraya bakın. Arkadaşlar sırf size düzgün çekebilmek için yemin ediyorum şuradan uzakta durayım, altında durmayayım diye başta bahçenin içine girdim. Durun. Maya buraya dolaştın mı Maya? Dur Maya. Maya dur. Hı. Evet, kuşumuz yerine indi arkadaşlar. Dediğim gibi daha ham. Yavru üstünde. İnşallah daha düzgün olacak. Kümesin kapısı anahtarı nerede? Şurada, onu bir alayım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, daha ileri kapınız dursun inşallah. Antrenmana devam. Atmaca mahvetse de atmaca vursa da yapacak bir şey yok. Ee, lütfen abone değilseniz abone. Aboneyseniz de yorum bölümüne nokta da olsa bir yorum ya da bir maşallah yazarsanız hepinizin emeklerine sağlık. Herkesin gönlünce olsun diyorum. Kuşumuzu da yerine kapatalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.